Başta merhum başbuğumuz Alparslan Türkeş Bey olmak üzere ebediyete göçen tüm dava büyüklerimize ve şehitlerimize Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. Binlerce ülküdaşımın aziz hatıralarından devraldığınız kutlu davamızın bugün yol, bugünkü yolcular olarak sizlere diyorum ki yolunuz, bahtınız ve alnınız açık olsun. Cenab-ı Allah yar ve yardımcınız olsun. Sağ olun, var olun. Ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu Türk, ne mutlu Türk. Bir müsaade edin. Ne mutlu ülkücüyüm diyene. Hepinize sevgiler ve saygılar.
Ses.